Bugün hedeflerimi görselleştirmek için bir planım var. Onun için alışveriş yapmam gerekiyor. Oraya çıktım. Evde görüşürüz. Öncelikle yapacağımız şey çok basit. İlk önce ana yerleşimi çözeceğim. Buraya diyet programını koymayı planlıyorum. Daha önce de hazırlamıştım burayı. Sadece raptiyelerini çıkardım. İlerleme panosunu başlığını değiştirebilirim. Şimdilik kalsın. Öncelikle kötü alışkanlıkların olduğu yere yapacağız. Ama şurayı boş bırakacağız. Çünkü buraya diyetteki ilerlemem, içerik üreticiliğindeki ilerlemem ve egzersizlerdeki kararlılığımı gösteren ilerlememi koyacağım. Ama eğer şey yaparsam, yani emin değilim bu konuda ama buraya bir İngilizce ilerlemesi de koymayı düşünüyorum. Hadi başlayalım o zaman. Videoyu çekerken fazla konuşmadığımı fark ettim. Özel edit aşamasında fark ettim bunu. Her neyse anlatayım. İşte şöyle çevireyim bir dakika. Burası içerik fikrini koyacağım yer şöyle. Burada diyet programım var. Video sayıcı koydum bir tane. Kötü alışkanlıkların yazdığı bölüm.
Bir de buraya bir çetele gibi bir şey koydum. Var mı? Şöyle. Buraya mesela şöyle bir şey yapabiliyorum. Yani her böyle astığımda diyetimdeki geçen bir günü temsil ediyor. Veya kötü alışkanlıklarımın bir tanesini yendiğimde veya kötü alışkanlıklarımdan bir tanesini kurtulduğumda buraya bir tane şöyle asabiliyorum. Veya bir tane YouTube içeriği ürettiğimde de aynısı olacak. Buradan çekeceğim. Buraya da bir tane kağıt asacağım. Burayı şimdilik boş bıraktım. Çünkü burası için bir planım var. Şu boşluğu bir şey yazmadım ama buraya da bir şeyler asarım. İşte bu kadar. <laughs> Hani en azından artık yaptığım şey doğru veya yanlış şeyleri takip edebileceğim bir çizelgem var. Görüşürüz.